Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir oyun oynayacağız. Açılmıyor. Heh, tamam. Şimdi bu oyun nasıl diyeyim? Online oynanılıyor ama ben tek kişi olarak oynayacağım.
Okay, let's go.
Başlayalım. Şimdi arkadaşlar bura bekleme odası. Güçlerimiz şu, şu, dur yapamadım. Şu, bir de şu, ha, bir de şu. Mesela her karakterin başka gücü var. Evet arkadaşlar, sonunda. Tamam. Şimdi arkadaşlar ben burada bir yer seçeceğim ve oraya geçmiş olacağım. Mesela nereyi seçelim? Şurayı seçelim. Tamam. Yanımızda biraz adamlar olabilir. Sorun değil.
I'm already fired up.
Ve 3, 2, 1. Başladı oyunumuz sonunda.
Hey.
Lan. Ha.
Level up. Oh, this?
Lan. Neyse. Adam var. Biz kaçalım. Hiçbir şey saldıramam şu anda. Nerede? Ya da yok, boş ver git. Adam sesleri var ya. Var mı bir adam? Ya arkadaşlar şimdi benim amacım, aha. Benim amacım burada şey, yükseğe çıkıp
I'll take it.
yukarı çıkıp bir yerden adamlara ateş etmek. Şurada. Hayır. Kaç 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 kaç. Ben kullanamıyorum. Dol lütfen. Ölmeyeceğim. İlk tur ölemem. İlk tur ölemem. Hayır. Kaç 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 kaç. Yukarı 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 yukarı. Yukarı abi, yukarı abi, yukarı. Ödüm patladı. Tamam, burada güvendeyim. Şöyle şunu yapalım. Ben şuraya bir çıkayım. Çıktım. Tamam. Şimdi benim can falan doldurmam lazım.
Tamam, canımı doldurdum. Videoyu durdurup yapıyorum bu arada. Şimdi oraya nasıl gidebilirim? Şimdi bu karakterin uçma özelliği yok. O yüzden şimdi koşamam da. Şuradan atlasam, şuradan şöyle çıksam nasıl olur? Olur ya. Ya hak. Oldu.
Oh, this. Level up.
Şimdi 6 kişi var. Ya 6 kişi desek yanlış olur. Galiba 5 takım. Aynen 5'e düştü zaten. 5 takım ya da 5 kişi var. Alan var. Alan geliyor. Abi kullan ya da kullanacağım. Bir boka yaramadı. Aferin bana.
I'll take it.
Şu.
Oh, this.
Şu, şu, şu. Şunu kullan. Tamam. Şu.
Level up. Oh, this.
Tamam.
I'll take it.
Biraz şuna özellik verelim. Şöyle, şöyle, şöyle. Adam var. Niye yaptım bilmiyorum. Niye böyle yaptım? Elim çarptı. Şu. Şu. Sakin. Şu. Nerede adam? Ha, yaralı zaten. Yaralı olmayan var. Abi alsam mı almasam mı? Riske giriyorum ben. Hayır. Girmeyecektim ya. Öldüm ben. Lan. Kaç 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 kaç.
Just a little more. Oh, this.
Ödüm patladı. Aa, adamla sadece ben varım. Geri gel, geri gel. Benle kal. Adam çok güçlü ya. Öldü.
Yes.
Think you're good?
Ve son dokunuş. Kazandık. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Abone olup bildirimlere basmayı unutmayın. Bay bay.
Yeah, sounds good.